Bugün bu sefer sizinle Telegram kanalında özellikle çok sık sorulan üç tane coin'i ele almak istiyorum. Bunlar nedir? Sand, Mana ve şey, Gala. Bu üç coin'in analizini yapacağız sizinle beraber. Şimdi öncelikle Sand'dan başlayalım. Tüm zaman dilimlerine bakacağız bu coin'lerin. Ne olur, ne biter, nereye kadar gidebilir. Onların hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Şimdi Sand'dan bir günlükten başlayalım. Pardon, bir haftalıktan başlayalım. Bütün ortalamalarla beraber hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Ne olur ne biter bir yorum getirmeye çalışacağız dilimiz döndüğünce. Şimdi hafta, haftalık grafikte bakıyoruz. Şöyle bir kanal çizersek Sand için böyle bir durum var. Buradan yukarı. Gördüğünüz gibi kanalın üst bandına kadar gelmiş. Hatta bunu aşağıda çekelim. Tamam. Böyle bir yükselen kanal içinde diplere geldi, iki kere test ediyor. İkisine de yükseliş. Kanalın üst bandına kadar değmiş. Tam nokta atışı dönmüş. Şimdi burada ne bekleriz? Buradaki yirmi ortalamaya bir geri dönüş bekleriz. Yani iki yirmi dokuz ya da kanalın orta bandına. Şu anda net bir dönüş işareti yok ama haftalık grafiğe kadar göre durum böyle. Ne seviyesi oluyor? iki yetmiş bir seviyesi. Günlüğe bakıyoruz. Günlükte yirmi ortalama kırıldı. Bir sonraki destek elli ortalama. elli ortalamanın üzerinde şöyle bir talep bölgesi var. Şurası. Bu talep bölgesinin değerlerini hemen işaretleyelim. Şurası ve şurası. Yani dört yirmi altı üç doksan arasından fiyat bir tepki alması beklenebilir. Daha önceden burayı test etmiş. Güçlü bir şekilde yukarı atmış ama trendi döndürememiş. Şimdi tekrar bir aşağı meyillenmeye başladı. Şuradaki yeşil mumu, şu mumu daha da altına inerse, buradaki alıcı daha da altında bir kapanış yaparsa buradaki alıcıları kesmiş olacak ve engulf ile fiyatı aşağı yönlendirebilirler. Şu anlık net bir dönüş işareti yok. Ama benim beklentim her ne kadar bunun altına da kapatsa beklentim buradaki talep bölgesi. Yani dört yirmi altı üç doksan arasından bir tepki gelmesini beklerim. dört saatliğe dönelim. Ne durumdayız? dört saatlik zaten şu anda kritik noktada. iki yüz ortalamadan tepki aldı. Yukarı bir çıkış yaptı ama tutunamadı orada. Şurada gördüğünüz gibi ufak bir engulf var. Şu bölgeyi düzgün işaretleyelim. Bir engulf var. Engulf'tan dolayı yutan mum diyoruz. Fiyat aşağı yöneldi. Şu anda yirmi ortalama tutuyor ama tekrar iki yüz ortalama ben testini bekliyorum yakın bir zamanda. Buradaki ara talep bölgemiz neresi? Burası.
İlk başta takılacağı yer burası. Zaten bu bölgeyi kaybederse iki yüz ortalama da altına inmiş olacak. Bu sefer altta az önce belirttiğimiz talep bölgesine ulaşmış olur. Rahat bir şekilde hızlanır. Buradan kısmi olarak toplama yapılabilir. Daha kısa vadeye inmek istemiyorum. Şu anda dört saatlik. Sand için durum bu şekilde. İlk hedefimiz beş sıfır iki, dört doksan üç. Dileyenler buradan da kısmi alım yapabilir. Bir alt bölge, ondan sonraki kırılım sonrası bekleyeceğimiz bölge dört yirmi altı, üç seksen yedi bölgesi. Sand için söyleyebileceklerim bunlar. Mana'ya bakacak olursak, Mana'da durum nedir? Tekrar haftalığa dönelim. Mana'da işler Sand'a göre biraz daha karışık. Neden? Şuradaki iğneler çok derin atılan iğneler. Fiyatı bu şekilde burada dol-, doldurmasını bekleyebiliriz. Aynı şekilde buna da bir yükselen kanal çizelim. Şu şekilde. Buraya böyle gelelim. Ha, Mana'nın farkı nedir? Mana şu anda destekte. Desteğin de altında hatta işlem görüyor. Haftalık grafiğe göre. Bu bölgelerin altında en azından şu iğnenin altı onu koruyucu olacak. iki kırk dokuz, iki elli seviyesi. Oraya kadar sarkarsa daha da dökülür. yirmi ortalamayı test eder. yirmi ortalamamız bizim bir doksandan geçiyor. Çünkü fiyat yani yirmi ortalama mıknatıs görevi gördüğü için fiyatlarda bir şekilde önünde sonunda fiyat buraya gelip değiyor. Bunda da aynı şeyi beklerse bir doksan seviyesi alım bölgesi olabilir. Günlük grafikte elli ortalama ayakta tutuyor. Aynı şekilde destekteyiz. Kanalın orta bandındayız. Ama yirmi ortalamayı kırdı ve hacimsiz bir şekilde, hiç isteksiz bir şekilde aşağı inmeye devam ediyor. Buradaki talep bölgemiz burası. Daha önce fiyat bunun derinlerine kadar indi. Şurası. Daha yani en başta karşılayamadı alıcılar. Buradaki talep bölgemizi işaretliyoruz. Kaç seviyesi olmuş? iki altmış yedi iki kırk beş arasında bir kısmi alım yapılabilir. Fiyatın tepkisine göre kısmi alım yapılarak en azından tepeden alanlar varsa ortalama düşürebilir. Bu şekilde bir işlem yapabiliriz. dört saatte inelim. Ara bölgemiz bir şey var mı? dört saatlikte de zaten iki yüz ortalama altına çoktan inildi. yirmi ortalama da altına inildi. Şuradaki talep bölgemiz bizim için önemli. Ara bölge olarak. Burası.
Ve burası. Yani üç otuz bir, üç on dört seviyeleri Mana için şu anda ilk aşamada tepki bekleyeceğimiz yerler. Ama bölge derinlere kadar inildiği için burada bu bölgenin çok sağlıklı çalışacağını ben düşünmüyorum. Aynı zamanda diğer coinlerde de olduğu gibi şöyle bir durum var. Buradan tarih aralığını alırsak şuradaki bölgeler, şu dalgalar, kısa vade için söylüyorum. Dalgaların süresi çok kısa. Önceden dört günde buraya kadar gelen fiyat, yani bu boğalar bunu yukarı tutabiliyordu. Şimdi sadece bir gün, bir gün içinde tekrar fiyat aşağı döndü. Yani burada tutunamıyorlar artık boğalar. Güçsüzler. Bir şey bekliyorlar. Ama dediğim gibi Mana için ilk toplama yeri burası. üç otuz bir, üç on dört. Ana toplama, esas toplama yerimiz, yani yüklü bir şekilde, gene tam tüm kasa demiyorum. Yüklü bir şekilde toplama yapabileceğiniz yer iki altmış yedi iki kırk beş arası. Haftalık grafikte de onu zaman içine bakarız. Orada bir doksana denk geliyor. Onu sonraki zamanlarda takip edeceğiz. Gala'ya bakalım. Gala son zamanlarda popüler bir coin. Bayağı ciddi ivmelenme, ivmelenme yaptı. Haftalıkta şu anda bir zaten grafik yok. Bir düşüş işareti de yok mumlara göre. O yüzden haftalığı direkt es geçiyorum. Günlük. Günlükte yirmi ortalama altına geldi. Testini yaptı. Şimdi aşağı dönüyor. Şu anda bir engulf dediğimiz oluşumun içinde. Şurası. Bu şekilde kapatırsa buradaki alıcılar kesilmiş olacak. Biz malı, ilk alımlarımız daha doğrusu, buradaki talep bölgesinden yapabiliriz. Ara direnç. Ondan sonra burasını bekleriz. Günlük için geçerli olanlar bunlar. Kaçmış bu seviyeler? İlk bölgemiz sıfır elli sıfır kırk sekiz. İkinci toplama yerimiz otuz dokuz otuz yedi seviyeleri. Zaten fiyat buraya gelirse, ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Fiyat buraya gelirse ben bu yüz ortalamadan, pardon elli ortalamadan emir girebilirim. otuz ikiye gene geliyor şu anda. otuz bir dokuz. Buraya girebilirim. Fiyat buraya kadar gelirse buraya kadar iğne atabilirler. Günlük grafiğe göre. dört saat diye bakalım. dört saatlikte işler ne durumda? Aynı talep bölgesi geçerli. dört saatlikte şu anda yirmi ortalama ayakta tutuyor. Fiyatın bir şekilde bu bölgeye değeceğini düşünüyorum. dört saatliğe göre. Ama esas fiyat sarktığı zaman geleceği yer kırk üç seviyeleri.
Şuradaki talep bölgesi. kırk üç seviyesinden bir tepki alır. Aynı zamanda iki yüz ortalamaya geliyor. iki yüz ortalama bölgelerine geliyor. Yani kırk üç ile kırk bir arası. Ama ben burada iki yüz ortalama direkt emir yeri koyabilirim. En mantıklı olan o. Çünkü elli ortalama pek sağlıklı çalışmıyor. yüz ortalama kırılmış, güçlü olan. yirmi ortalama trendin yönünü belirleyen ortalamadır. Onu şu anda destek olarak görüyor. Tutunur tutunmaz bakacağız. Esas beklentim yirmi ortalama. Şey iki yüz ortalama. iki yüz ortalama ile beraber zaten günlükte belirttiğimiz buradaki talep bölgesine denk geliyor. Yine sıfır otuz dokuz otuz yedi araları benim için yani geçerli seviyelerdir. Yüklü alım yapılacaksa bence buradan yapılması. Yani normal şartlar tabii. Ters bir durum olur. Pandemi dönemindeyiz. Yeni varyant çıktı. Ters bir durum olur. Buradan da aşağı sarkabilir. Onu bilemeyeceğiz. Ama sürekli düşen tepe yapması, düşen mumlar yapması bu sıkıntı. Şu anlık beklentim ilk olarak sıfır elli kırk yedi, ikinci olarak da sıfır otuz dokuz ve sıfır otuz yedi bölgeler arkadaşlar. Bu üç coin ile alakalı şu anda söyleyebileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.